Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir tane deney yapacağız. Ama ondan önce size bir size bir duyuru yapmak istiyorum. Bu benim ilk videom ve ben bu kanalı daha yeni açtım. Ama şaşırmalar olmayacak bu videoda. Söz veriyorum. Ama bence çok uzatmayalım. İlk önce deneyimize başlayalım. Deneyimizin adı dans eden üzüm, dans eden üzümler. Şöyle zaten dans eden üzümler adından <laughs> üzümler koydum. Şimdi eşyalara geçelim. Bir tane maden suyu ama bu maden suyu açılmamış olacak. Bir tane böyle gazoz açacağı, biraz kuru üzüm ve bir tane bardak. Büyük bardak yoksa siz biraz küçük bardakla kullanabilirsiniz. Ama hemen başlayalım. Yani aslında çok fazla zor bir deney değil. O yüzden de yani bazı deneylerse zordur ama bu biraz kolay. O yüzden ama yine de biraz dikkatli olalım biz. Evet. Maden suyumuzu döktük. Sonra videonun başına gösterdiğim kuru üzümlerin birazını şuraya atıyorum. Attım. Ve şimdi şu ve şimdi izleyelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kuru üzümler aşağı inip yukarı çıkıyor. Bunun sebebi maden suyundaki asit üzümlere yapışıp onları yukarı kaldırdı. Ama yukarı kaldırdığında da suyun dışına çıktığı için o baloncukların bazıları patladı. Ve bu yüzden de dans eden üzümler diye bir tane deney oluşmuş. Bence çok güzel bir deney zaten. İsminden de çok güzel görünüyor zaten. Ve bu asit bitene kadar bunlar devam ediyor arkadaşlar. Yani bakın bazıları hareket etmiyor. Çünkü maden suyunun içindeki asit azalıyor. O yüzden şunları gördüğünüz gibi asiti yetmiyor. Ve bu yüzden de aşağı çıkıp kalk inmiyor. Bak mesela bir sürü maden suyunun içindeki asit azaldığı için kuru üzümler artık yer şurada kalıyor, dipte kalıyor. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Güle güle.